Şunu diyor muyum ama ben motovlogu bıraktım, motoru sevmiyorum diyor muyum? Hayır. Bunu sevdiğim kadar motoru da seviyorum. Gezmeyi, tozmayı, bisikletle orman yollarında gezdiğim kadar bir o kadar daha motoru da seviyorum. Hepsi eşit. Ama sadece motovlog çekmek beni fakirleştiriyor. Abi o kadar çok para harcıyorum ki arkadaşlar. Siz o yarışlarda 11.000 12.000 devirle debriyajı bırakıp kalkış yapmanın debriyajı nasıl sıyırdığını, debriyaj balatasını ve sürekli debriyaj balatası değiştirmek zorunda kaldım biliyorsunuz. Biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Yani biliyorsunuz istiyorum ki beynim öyle söylüyor ama bilmiyorsunuz. <laughs> Abi sigortası, benzini, debriyaj balatası. Ha. Bir şey söylüyorum ya. Bir şey söylüyorum ya hanım.
Vallahi aşkım dur ya, açım.
Nisa 34'ü mü uygulayayım şurada ya? İnsanların önünde. Ne diyordum ben? Motorun sigortası, bakımı, benzini, şu bu. Para yetişiyor muydu? Yetişiyordu. Yani demek ki yetişiyor ki o kadar çok yarış gecesi attım, o kadar çok normal motovlog attım, gezdik tozduk. Ama arka planda bizim ne yaşadığımızı siz bilmiyorsunuz. Yani ne oluyor? Bir dışarıda yemek yiyesimiz geliyor ama diyoruz ki ya şimdi motorun çok masrafı var, dışarıda yemeyelim. Evimizde yapalım, ne olacak? Biraz tutumlu olalım diyoruz. Ben bu yaşımda niye tutumlu olayım ya? Ben bu yaşımda aşkımın canı dışarıda yemek yedi mi? Ben bunu kıstırıyorsam bir de üstüne sarı dolar gelip karşılığında para gelip hani bir tatmin olamıyorsak ben burada hani karımı da bu duruma düşüremem yani. Anlıyor musunuz?